Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bu kez karşınıza Will to Live ile çıktım arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Şöyle, kanalda farklı bir survival oyunumuz yoktu arkadaşlar. Dedim ki şöyle ilginç bir survival oyunu oynayalım. Eğer becerebilirsek ya da sevilirse de seri olarak çekelim. Çünkü kanalda pek survival oyunumuz yok, hayatta kalma oyunumuz yok. Bu oyun da çok farklı bir oyun. Şöyle ki arkadaşlar, oyun için DayZ diye bir oyun var biliyorsunuz ve Stalker, yanlış hatırlamıyorsam Stalker bu Fallout'a benzer bir oyundu. O tarzda işte kıyamet sonrası gibi tarzı bir oyun. Fakat oyun şöyle bir şey. Oyunda tam bir hayatta kalma olayı. Yani açlık, susuzluk, farklı yaratıklar, işte gerçek oyuncular, PvP yapabildiğiniz, PK atabildiğiniz aynı haritada. Ondan sonra craft sistemi falan filan derken baya böyle hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle derin bir oyun. Şöyle ki ben girdim, bir karakter açtım fakat şu değil. Şunu açmıştım abi. Kütek diye aslında şey yapmayacaktım ama direkt böyle baştan girecektim. Baktım tutorial yerleri falan var abi. O sıkıcı yerlerini ben geçtim. Onu baştan söyleyeyim. Kendime bir karakter yarattım işte klasik saçı başı bilmem nesi falan filan derken tutorial kısmında işte eğil kalk, şununla konuş bununla konuş, işte zıpla atla şuraya ateş et, işte mekanikleri gösterdi falan filan. Oralarını çekmedim arkadaşlar çünkü gereksiz. Ve şu binadan neredeydi abi o? Şu ya da şu binadan da zannedersem. Şu binadan da işte en son bir abiyle konuştum. Bana bir şeyler verdi. İşte mermi verdi. Bir tane tabanca verdi. Bir de kit verdi arkadaşlar. Bu şekilde oyuna giriş yaptım. Bundan sonrasına hiç bakmadım. Bundan sonra zaten oyun sizi, bu arada şunu da göstermek istiyorum. Bakın karakter infosu var oyunun. Mesela kullandığınız silahlara göre yüzde alıyorsunuz. Ona göre XP kasıyorsunuz. Anladığım kadarı ile hangi silahı daha çok kullanırsanız o silah üzerinde uzmanlaşıyorsunuz. İşte açlık, susuzluk, stamina, repair, experience mesela craft ücretlerini düşürebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. İşte onu da nereden yapıyorsunuz? Bakın burada yine işte Dexterity'ye, Strength'e, Stamina'ya puanlar verebiliyorsunuz level atladıkça, öyle anladım. Common skill'ler var. İşte backpack'i büyütme, işte melee weapon'u güçlendirebiliyorsunuz veya tabancanızı güçlendirebiliyorsunuz. Klasların ben Hunter sınıfını seçtiğim için biraz daha avcılıkta falan daha iyi. Açlık susuzluk önemli çünkü oyunda. 4 tane klas var arkadaşlar oyunda. Hunter var, Military var, Engineer var, mühendis, Bir de ne vardı abi? Bir de madenci var falan. Bu bana mantıklı geldi. Çok da büyük farklar olduğunu zannetmiyorum aralarında. Şurada parametreler falan var. Henüz açılmamış zannedersem. Skill'ler bu şekilde gidiyor. Dediğim gibi onun dışında işte şu complete dediği şunları tamamladım arkadaşlar. Bunlar zaten training görevleriydi. Dediğim gibi işte ateş et, şununla konuş, bununla konuş falan. Oraları geçtim. Oyunun şöyle bir haritası var. Bu harita anladığım kadarıyla keşfettikçe daha da açılacak. Öyle tahmin ediyorum. Şuralar güvenli alanlar arkadaşlar. Onun dışında yine grup kurma var. Eğer oynamak isteyen arkadaşlar olursa oynarız. Klan kurma var. Faction'lar, şunlar bunlar var oğlu var. Yani oyun bayağı böyle derin bir oyun yapmışlar arkadaşlar. O yüzden böyle farklı hoşuma gitti. Altta solda bakın PK kapalı diyor şu anda. PK'mız kapalı. Güvenli bölge. Sağ altta da silah mesela çizgi koymuş üzerine. Dediğim gibi ben de hiçbir şey bilmiyorum. İşte buralara equipment'lar takabiliyoruz. Slotlar var. Torso, head, kafaya, bacağı, ayağı falan filan. Neyse silah burada falan. Ondan sonra oyun sizi artık özgür bırakıyor arkadaşlar. Yani bu arada şey var. Hi man, what's up?
Okay. How are you?
<laughs>
What's problem?
Bakın şeye de girebiliyoruz. Report edebiliyoruz. Gruba dahil edebiliyoruz falan.
What's problem? Yok.
I am new player, new player. I am perfect player.
Okay. Good luck.
<laughs> Okay man, see you later. Şimdi abi böyle oyuna giriyorsun, görev yok, biz ne yapacağız peki abi? Abi şimdi şurada görev yerleri var arkadaşlar. Mavi ünlem işaretleriyle gösterilmiş. Onun dışında mesela su yeri varmış burada. Şurada Stockman var, Gunsmith var. Şunlara henüz gitmedim. Şunlara bir bakalım abi. Neymiş ne değilmiş. <clears throat> Şuradan Stockman dediği anladığım kadarıyla, oğlum ne tavşan gibi yürüyorsun lan. Hani öldüğümüzde itemler gidiyor da acaba buraya mı depoluyoruz? Şimdi ona bir bakacağım. Onu çok merak ettim çünkü. Bakın burada şunlar abi, bunlar hep oyuncu. Bak buraya gelmişler. Evet bunlar oyuncu abi. Mesela bu Rafik. Refik bize herhalde, dur bakayım abi. 70 experience olduğu zaman ne yapacağız abi? But where can I get it? Nereden bulabilirim falan dedik. Neyse bulup herhalde bize iş... Ha, soru işareti. Bu da bize iş veriyor. Tamam, onlar ana görevler. Nasıl derler? Ana görevler herhalde arkadaşlar. Diğerleri yeşil olanlar da yan görevler. Çünkü training yaparken soru işaretlerinden almıştım ben görevleri. Ürünlerini göster bakayım dedim mesela. Burada sprey mi? Ne yapacağım lan spreyi? Ha, renklendirmek için mi? Info. Neymiş bu?
100 paraya artık neyse bu 100 paraya alınıyormuş. Evet, silahımı boyayabiliyormuşum herhalde. Use paint container for it. Tamam, silahlarını boyamak için falan. Oğlum silah dükkanı dedik, onu mu satıyorsun lan? Boya mı satıyorsun yani? Ha, burada repair falan yapabiliyoruz. Silahları repair etme, upgrade etme falan var arkadaşlar. Boyayabiliyormuşuz. Kendi hakkında bir şeyler söyle. End conversation. Tamam. Burayı gördük. Burası da işte dediğim yer galiba. Ben de şimdi göreceğim. Stockman. Hello, I want to book private storage. Özel storage istiyorum diyor. Hakkında bir şeyler söyle. Simple, yalnızım diyor. Accepting things for I can help with this. Tamam. Mesela ben özel bir şey istiyorsam ne olacak abi bana? Ha, 50 token'a veriyorsun. Ha, token. Para birimi token. Ha, bir dakika. Para birimi bizim kaç? 150 token'ımız varmış. Tamam. Bu arada arkadaşlar craft falan buradan yapılıyor. Mesela campfire falan yapıyoruz. Et pişireceğiz büyük ihtimalle. Yemek pişirmek için. Bunch items, optimize position falan. Neyse abi çözeriz ya. Çözeriz abi, problem değil. Şimdi bizim zaten bir tabancamız, bir tane de bıçağımız var abi. Bu böyle geçiyor mu? Geçiş yapıyor mu? Yapıyormuş. Tamam, devam edelim. Şimdi abicim şu amcadan ana görev, millet buraya toplandığına göre şundan bir görev alalım abi. Goods diyoruz. Ürünlerini göster diyoruz adam. Tamam ver abi ver. Ödül olarak bize 200 biraz da MMO tarzı gibi. Ha, görevi yap, parayı kazan, experience kazan, tamam. Bugün yapmayacağım. Yes easily. Ha, ver lan diyor. Tamam diyor Refik. Ondan sonra I have to go. Tamam gidiyorum ben dedik. Şimdi görev neymiş? Q'ya basalım bir bakalım abi. In progress. First job. Evet. Rat değil. Ulan fare şeyi de verecekmiş. Ha, 10 tane şey mi bulacağız abi? 10 tane fare kuyruğu. Buluruz abi. Onlar da zannedersem evet şu bölgelerde ana görevin bölgeleri diye tahmin ediyorum. Tamam, silahı çekelim abi. Şimdi gidip biraz fare kıçı avlayalım abi. Şuradan bakalım çıktığımız... Oğlum şuradan da atlayamıyor mu lan? Ha, atlayamıyorum da koca boruymuş lan <laughs> pardon. Yani normalde de atlanacak bir yer değilmiş, tamam. Bir gidelim bakalım. Ha, bu arada stamina var. Ben koşuyorum shift'le ama stamina düşüyor mu ona baktım. Silah da bu şekilde. Şey kapalıydı, ben açtım. Nişangah kapalıydı. Oynayacak arkadaşlar varsa aklında olsun. Oğlum birileri ateş ediyor bu arada. Şimdi güvenli bölgeden galiba çıkacağız birazdan. Oğlum bize şimdi bir oyuncu indirmesin. Bak. Hayır oğlum. Yürü git lan. Benim bekliyorsun lan çıkayım diye. Ya bırak lan bu ayakları. Dur bakayım lan şuradan çıkınca ne olacak? Oğlum güvenli bölgeden çıkıyoruz. Oğlum gitsene lan.
Oğlum bu bizi indirmesin lan, dur bakayım. Evet, güvenli bölgeden çıktık da bu herif gelecek mi? Gel lan. Bak şimdi silah iyidir. Evet. Şimdi fare bulacağız. Bu arada bu amcam inşallah bizi vurmaz. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Aha. Oğlum mermiyi koymamışız lan. Oyun hazır vermiyor. Gördünüz mü? Bu arada ben fare... Aa. Aha. Süper. You cannot loot from this monster. Adamın vurdu herhalde bunlar. Ha. Oğlum dur, bize de ayır lan. Dur dur dur. Abi fare kuyruğu lazım bize. Aha. Aha tek attık lan. Çok iyi. Amcam önce vuruyor sonra topluyor. Oo süper. Bak bu şey görev itemi. Bu da etiymiş abi. Alalım. Alalım abi. Bir sürü var lan burada. Oğlum az önce lan. Az önceki tek yedi, sana ne oluyor yani? Niye bu kadar uzun yaptınız abi? Oha, farenin gözü. <laughs> Hadi lan. Lead. Lead neydi ya? Lead neydi abi? Vallahi unuttum lead neydi. Dur bakalım, iki tanesini topladık. Aa, solda da gösteriyormuş zaten görevi. Güzel. Onu sevdim bak, böyle kısa yollar gösteren oyunları her zaman duymuşumdur. Oğlum. Önce bir tek attın, heyecanlandırdın bizi. Vay arkadaş ya. Space'de alınıyormuş, güzel. Al abi. 3 oldu. Öyle her şeye de vermiyormuş yani. Gel lan buraya. Aa ulan kafadan vurma mı var acaba? Vallahi büyük ihtimalle kafadan vurma var galiba. Neyse. Muhteşem eğimimle bu problemi de çözeriz Allah'ın izniyle. <laughs> Evet. Neredesiniz oğlum? Haritada gözüküyorsunuz. Burada yoksunuz. Gel gel gel. Gel çuçum gel. Hop. Hay senin mermi gibi. Oğlum kaç mermi alıyorsun sen ya? Kaç mermi alıyorsun arkadaş? 7 tane mi alıyorsun yani? Oğlum et değil bize. Önce bir tail ver bize. Tail. Kuyruk ver bize. Kuyruk. Gel. Görüyorum ben seni haritada. Gel. Gel çocuk. Götünden vurduk mu? Tabii o çok. <laughs> Tamam. Gel babacım. Gel babacım. Yani MMORPG'lerde neredeyse bu tarz görevlerde her hayvandan görev itemi düşüyor. Burada düşmedi. Bu arada 4 tane kalmış. Şunu bir doldurayım abi. 8 tane atıyormuşuz. Tamam, güzel. Evet, bir tane daha lazım. Gel kardeşim.
Güzel. Bu arada çok fazla yaratık çeşidi falan benim hoşuma gitti arkadaşlar. Steam'de biraz inceledim. Çok farklı yaratıklar var. Dev örümcekler. Onun dışında işte geyikler, domuzlar, etlerinden ve derilerinden galiba faydalanabileceğimiz. Bu arada headshot'ı çaktık abi. Yani düşman çeşitliliği hoşuma gitti. Bu da bizim işimize heyecan katacaktır. Yine bir kelle. Oyuncuların birbirine ateş etmemesi... Ulan hiçbir şey vermedi. Püh Allah seni. Yuh. Bu ne lan? Asılmış zannettim ha. Bu farklı bir şey mi abi? Yo, red bu da. Oğlum niye ölmüyorsun sen? Oha. Dur. Hangisiydi? Şu mu? 6 oldu abi. Hadi bir 4 tane daha alalım. İlk görevi bari bitirelim. Bu ne lan? Aa. Mushroom. Alalım abi. Campfire kurup şeyde yapabiliyoruz ama odun nasıl kırılıyor ona bir bakarız şimdi abi. Odun ve bir şey daha istiyordu. Bak kafadan vurdun mu abi gidiyor. 80 vuruyoruz kafadan, güzel. Tabi bu silahları falan değiştirmemiz lazım. 7 oldu. Hadi oğlum az kaldı. Ya şu tarafa da oyuncu var. Çok gitmek istemiyorum abi. Bu ne lan? <laughs> Ayağa kalk. <laughs> Ya ne diyordum ben abi ya? Dediğim gibi çeşitlilik, düşman çeşitliliği güzel. Oyuna heyecan katması açısından orada bir amcam var. Denemedim, denemek istemiyorum. Herif bize kafayı takmasın diye. Çünkü daha oyunun çok başındayız abi. Silahımız çok küçük. Lan! Koşarken ateş edemiyoruz. Çok mantıklı. Normalde de herhalde bunu yapamayız. Ulan bir tane kaldı be, hadi. Ah. Lan! Bir anda zıplıyorlar. 46 vurduk. Evet. Hadi çıksın şunu da bitirelim. Evet. Güzel. Şunu dolduralım abi. Şimdi... Aa, 9 olmuş lan. Pardon. Ha, az öncekinden çıkmamıştı değil mi? Şurada dibimizde varmış bir tane. Gel çocuk gel. Gel çocuk. Aha oğlum kıçından tek yedi bu. Anlamadım. Herhalde faresine göre değişiyor. Evet. Quest tamamdır. Quest tamam olunca soru işaretine gidiyoruz. Güzel. Bak bunları göstermesi güzel bir şey. Gidelim abi. Stamina koşuyorum ama düşüyor mu? Ulan aç. Oğlum açlık mı gidiyor bizden? Bak şuradaki amcam bize ateş eder mi lan? Oğlum tırstım ha. Çok ilgilenmiyor gibi gözüküyorlar ama dur bakayım ya.
La kim vurdu oğlum bizi? Bir de şey başarım vermiş. Welcome diyor Arşimen. <laughs> E ne oldu? Ha iyi bari lan bunlar gitmemiş. Ha buradan başlatıyor. Ha bakalım şimdi üzerimizdekiler gidiyor mu? Gitmiyor. Ama ne oluyor abi? Herhalde experience mı alamıyorsun? Artık bilmiyorum ne olduğunu ama. Tamam gitmiyorsa çok da problem değil. Seni başa atıyor. Yani görevin yarısında vurulsaydık şimdi bok olmuş olacaktı. Tamam. Ölmek çok da tehlikeli değil ama tabii şey değil. Görevin ortasında yapması kötü olur. Al bakalım kuyruklarım burada dedi ve biraz para ve şeyimizi olduk. Şimdi üzerimizde ne var abi bizim? Mesela meat var. Abi ben açmayayım şu anda. Şuna bir bakalım abi. Dur, nereden bakıyorduk? J'ye basıyorduk. Şimdi health 23'e düşmüş. Açlık 38. Oğlum hangisi açlık hangisi şey lan? Alta basınca nefesimizi tutuyormuşuz. Tamam güzel. Eğilme var falan filan. Ha C ile açabiliyormuşuz. Şimdi bir dakika. Kırmızı olan health. Kırmızı olan health ama health'i ben sol altta göremiyorum abi. Yeşil görüyorum. Oğlum buradaki renk de ne? Ha ulan PvP kapatabiliyor muymuşuz? Şu anda enable diyor. Disable dersek ne olacak? PvP yapamayacağız olacak. Şimdi bir dakika. Üstteki bak şurada 34.94 diyor. Health yükseldiğine göre yavaş yavaş 35 oldu. Büyük ihtimalle o şey abi. Bizim enerjimiz, onun altındaki stamina şu anda full gözüküyor. Onun altındaki solda iki kare olan, bir tanesi soluk olan açlık, mavi olan da susuzluk. Tamam şimdi oldu abi. Tamam şimdi oldu. Şimdi başka ana görev var mı şu anda? Şu anda bir ana görev gözükmüyor. Yalnız şuraya bir daha bakacağım abi. Şuraya ben galiba storage deyince 50 token'a verecekti. Verdik. Verdik. Visit my storage. Ha güzel. Tamam. Tamam bir şöyle bir 2, 4, 6, 8, 10 yerlik bir şeyimiz olsun abi. Storage'ımız olsun. Tamam güzel. Bunu sevdim. Şunlar çok gerekli mi bilmiyorum. Şurada spoiled. Bu çürümüş demek abi. Yanlış hatırlamıyorsam. Oğlum bunları satabiliyor muyuz biz? Lan bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika abi. Biz bunları satabiliyorsak kime satabiliyoruz? Bu amcama mı satabiliyoruz acaba? Refik sen mi alıyorsun lan bunları? I visit Shooting Gallery. Bu ne? Shooting Gallery. Hayda. Oğlum Shooting Gallery'yi ne yapacaksın ziyaret edip? Ben niye basıyorum ki tuşa ya? Allah'ım yarabbim. <laughs> Neyse dur bakalım. Burası da enteresan bir yer. Neyse abi ben shoot mut yapmak istemiyorum ya. Çık. Çık çık abi. Another location. İnşallah aynı yere gideriz. Dur bakalım şimdi abi. Ama şey çok güzel. Introdaki resimler falan enteresan ya. Rusça yazıyor. Eğer if somebody complete quest primary levels PvE modu oynayan karakter PvE modu ya da şeyi açabilirsin diyor. Aynen dediğimiz gibi bizim de. Oğlum lan bizi niye attın oğlum dışarıya? Dur dur dur. Biz ana base'e gireceğiz. Ha şu. Ha burası oyunun başındaki base'di galiba ya. Bir dakika oğlum ya bizi nereye attın sen dayı? Biz şeye gidecek, şuraya gidecektik. Ha. Tamam tamam. Bu tavuk bize para verecek mi lan? Şey para diyorum. Et verir mi acaba? Vallahi veriyormuş. E tamam süper. Bir müddet tavukla idare ederiz abi o zaman. Şimdi şu anda şeye girdik. Ha tamam güzel. Şimdi bu elimizdeki malzemeleri kime satıyoruz abi? Onu bir bakalım da. Boşu boşuna elimizde tutmayalım bunları. Çünkü şu anda bir şey lazım değil gibi gözüküyor. Bu arada buraları da ben bir ara bir gezerim. Nerede ne varmış falan filan diye. Neredeydi bizim amca? Şuradan mı gidiyorduk abi? Burada sen benim enerjim, health'im niye düşük abi? Neyse toparlanmaya başladı. Burada ateş edemiyoruz, tamam. Oğlum yani şuna da bakacağım bir ara. Bu neyin nesidir böyle? Ha şimdi amca bizim elimizde bazı ürünler var. Sen acaba Guts'ı ha şuraya diyor bırak diyor. Al sana çürük et. 3 tane. Okey. Ne oldu şimdi? Toplamda 2 mi oldu? Bak 150 var bizde. Bir dakika şimdi. Al sana fare derisi. Okey. Al sana fare gözü. Okey. 52 mi oldu abi? Meat'imiz var. Meat bize lazım. Al sana bir de lead. Neyse artık bu. Fare bol zaten buluruz. Aynen. Şimdi sum 57, total 57. 150 var. Yes. 207. Abi süper. Bak bu olayı sevdim. Bu arada mermi, işte giysi, gaz maskesi, şu bu falan filan. Bunlar da burada mevcut. Farklı silahlar var. Var var var.
Var. Bir dünya silah var abi. Güzel. Güzel. Ne diyorsun oğlum? What do you say, man?
Hello, man. I just called my friend.
Hello, man.
<laughs> Hello. How you doing?
Hello. Can you hear me?
Yes.
Okay. I am new player, but I am perfect player.
Okay.
<laughs>
<laughs> That's nice.
Okay. <laughs> Ay. Perfect. Şuraya bakacaktım da bataryası ya azmış falan filan. Tamam. Abi bir görev daha yapsak mı acaba dedim de. Şuraya yine bu amcadan bak, İ harfi var bunda. Bundan yine bir görev alabiliyoruz. I need to work. Ha şimdi oldu işte abi. He. Şimdi Wasted. Let's see. Bakalım diyor ne varmış diyor. Choice thing. Wasted business. Wasted ne demek lan? 250 experience ve 75 alıyorum dedim. Şimdi görelim abi. Ulan az önce sattık lan. Tüh. Ulan az önce fare şeyini sattık. Nedir ismi? <laughs> Fare skin'i sattık. Tamam. Tamam dur. Bir dakika. Neredeydi o? Neredeydi lan fareler? Ha şu tarafta mıydı? Hi. Gel abi. Bazı oyunlarda problem oluyor sesli chat. Bak bu gayet akıcı, güzel yani. Şimdi abi sen ne istiyordun? Bir daha bakalım. Evet. Fare derisi 8 tane. Güvenli bölgeden çıkıyoruz. Abi işte burada heyecanlanıyorum. Çünkü burada artık zannedersem oyuncular da bize biraz şöyle bir şey yapsak. Ha şimdi bir dakika. You must be in a safe zone. Dur. Bir dakika, bir dakika. Orayı bir çözelim abi, dur. Biz şimdi şu an PK kapalı diyor. Biz PK'yı ne zaman açabiliyoruz abi? PvP bot. Zannedersem you must be in safe zone to change. Ha oraya gittiğimiz zaman PvP açabiliyor. Oğlum şu anda dokunamıyorlarmış lan bize. E tamam, süper. Tamam. Şu anda dokunamıyorlarmış bize. Tamam. Orada açabiliyoruz. Eğer PvP açıp girersek aynı Albion'daki gibi anladığım kadarıyla şimdi bakarız. Daha anlamadık bir şey de. Albion'daki gibi PvP açtığın zaman sen de herkese saldırabiliyorsun. Millet de sana saldırabiliyor. Olayı varsa o olay güzel. O olayı ben seviyorum abi. Ha, bu sefer ne oluyor? Herkes önüne gelene lambur lumbur dalamıyor. O güzel oluyor abi. Onu seviyorum o işi. Oyundan da soğumuyorsun. Yani düşünsene tam görev bitireceksin. 9 tane toplamışsın. Çat geliyor bir densizin biri indiriyor seni falan. Şimdi bu arada dur. Açlık için campfire kurmak lazım.
Bir dakika abi, şunu yapalım da ondan sonra şu kamp ateşi nasıl kuruluyor, yemek nasıl yeniyor ona bir bakalım. Nasıl vuramadım lan ben seni? Nereye gittin oğlum? Ha, vuramamışım harbiden ya, tamam. Ona da bir bakarız abi. 5 oldu. 3 tane daha aldık mı tamam. Bugün bir fare bolluğu var. Bir fare bolluğu var. Oyunda gece gündüz olayı da var bildiğim kadarıyla. Aslında ben... Ay lan mermi bitmiş ya. Koluma bir saat almışım. Saate nasıl bakılıyor acaba? Ona da bakmam lazım aslında ama. Bu arada farenin hiçbir şeyini vermeyeceğim. Büyük ihtimalle fareler lazım olacak. Bir de bu bölgedekiler şey gibi galiba. Yeni başlayan oyuncuların bölgesi gibi arkadaşlar. Çünkü bakın dikkat ettiyseniz o adam da fare avlıyor orada. Bu arada vuruş olayı falan çok güzel. Vuruş hissiyatı dedikleri şey var ya. Hi man, what's up? Adam bizi miklemedi. <laughs> Hah, bu arada görev bitmiş. Hemen şu görevi teslim edelim. Good luck man. Görevi teslim edelim abi. Abi bana fareler dokunmuyor. Niye böyle health'im düşüyor ya? Açım diye mi düşüyor? Dur lan seni de alacağım. A benim lan, ne ateş ediyorsun? Armut ölmüşe ateş ediyor. Ha şu şeye bakacaktım abi. Şimdi C'ye basıyorsun ya. Bak şimdi biraz şöyle uzaklaşalım. Şimdi şuraya geldik abi. J'ye bastık. Bir dakika lan, o değil. Çantaya girecektik. Dur. I'ya bastık. Heh, I'ya bastık. Şurada crafting'de campfire için 5 tane firewood, <clears throat> bir tane de <clears throat> kibrit lazım ama firewood. Acaba dur bakalım bıçakla falan mı toplanıyor abi? Yoksa balta alıp firewood wood mu yapmamız gerekiyor? Aldık mı bir şey? Ne aldık? Hiçbir şey almadık. Bu ne lan? Amanita. Bu ne oğlum? Dur bakayım. Evet. Bıçakla alınmıyor. Acaba şuradan alınıyor olabilir mi? DayZ'de böyle çalılar ne kadar önemliydi ya. Allah'ım yarabbim. Çalılardan, odunlardan birleştirip falan ateş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada şehre çıkıp loot da yapacağız. Onu bu bölümde artık yapmayız da bir tane silah alabilirsek bakalım. Gerçi çok ucuz olacağını zannetmiyorum ama bir tane şöyle güzel bir makinalı ya da güzel bir pompalı falan alırsak abi.
На картинке пару раз. Собаки размером с полукрысеныша.
Ne diyor lan o? Kim konuşuyor oğlum? Gayipten <laughs> sesler. Neyse abi.
Şimdi bak müzik sesi de geliyor arada. Şimdi abicim sen şunu bir al. Paramızı bir ver. Şunu al. Eyvallah dostum benim. Teşekkür ederim. Şimdi kaç paramız oldu lan? Şimdi abi evet açlık dedik. Şimdi bu açlık işleri. Şimdi burada bir kamp vardı. Şurada outskirts ne demek oğlum? Dışarıda gelen etek mi demek? Ne demek? <laughs> Şurada görevler var. Zaten bunları yapmışız. Bu ulan bu bizmişiz. You diyor. Bu kim? Bu oyuncu mu? Andy. Bu oyuncu kafaya mafaya takmış bir şeyler. Bizim kafada böyle şey dımdızlak geziyoruz abi. Bir tane tavuğumuz var. Şimdi bu craft malzemeleri dayıcım sen bir açsana şu şeyi. Show me your god'larını bir aç bakalım bize. Şimdi burası silahlar belli ki. Bu arada silahlar kaç para abi? Mesela kaç paraymış bu? Nerede yazıyor abi? 300. Ha, sell price 300. 300'e mi satılıyormuş? 280. Tamam böyle güzel bir şey alırız ya. Çok önemli değil. Battery, match falan hani kibrit mibrit nerede satılıyor? Yoksa bunları şey mi yapacağız biz? Lootlamamız mı gerekiyor? Büyük ihtimal galiba öyle bir şey yapacağız. O zaman şey yaparız abi. Şöyle diyeyim. Bir dahaki bölümde tamam biz buradaki iki tane bölüm bitirdik. Bir dahaki bölümde artık şu görevleri yaparız. Büyük ihtimal buradaki görevler bitecektir. Harita bizi otomatikman bize açılacak. Bakın şurada sanki loot bölgeleri falan var. Onlara bakarız arkadaşlar. O zaman burada videoyu bitirelim. Birinci bölümü en azından bitirmiş olalım. Arkadaşlar beğendiyseniz mutlaka ama mutlaka sizden ricam bana yorumlarda yazın. Abi devam et oyuna. Sevdik oyunu diye. Çünkü farklı bir oyun olsun istiyorum kanalda. Bu şekilde bir seri yaparız inşallah arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hakkınızı helal edin. Buraya kadar izleyen arkadaşlarım için. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.